Sevgili izleyenler, tüm bunlar ve daha fazlası birazdan İngiltere'nin en kaliteli programı Londra Mahallesi'nde karşınızda olacak. Efendim, koltuklarınıza iyi yaslanın. Londra Mahallesi aracılığıyla Eurostar ekranlarında keyifli bir program sizleri bekliyor. Bizlere aşağıda geçen iletişim numarasıyla veya Londra Mahallesi'nin aynı isimli Facebook sayfasından ulaşabilir, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. İlk haberimiz her hafta olduğu gibi bu haftada Avukat Şadiye Arslan'la gerçekleştirmiş olduğumuz hukuk köşesi. İşte bu hafta sizler için gerçekleştirmiş olduğumuz hukuk röportajı.
It's the way you wanted it to be, and the price pay to be called a woman of today. Is it worth the pain to see the children cry?
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim her hafta olduğu gibi bu haftada hukuki konularda bilgilendirmeye ve bilgilendirilmeye devam ediyoruz. Efendim yanımızda Levin Avukatlık Bürosu'nun ortaklarından sevgili Şadiye Arslan Hanım var. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet Şadiye Hanım, bu hafta da aslında Londra Mahallesi izleyicilerine yine çok önemli bir konuda bilgilendireceksiniz. Bu haftaki konumuz tüketici hakları. Evet Şadiye Hanım, eğer tüketici olarak aldığımız ürünler beklediğimiz gibi çıkmazsa ne gibi haklarımız doğuyor?
Şimdi İngiltere'de e, tüketici hakları çok e, ilerlemiş bir durumda ve e, bu e, konudaki önemli yasa bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gelmişti. Ve e, e, bu yasanın adı ürünlerin ve servis, servislerin ürünlerin ve servislerin satışı yasası idi ve bu yasaya göre herhangi bir ürün veya servis satın aldığınızda bunun e, e, tarife uyması gerekiyor, e, amacına ulaşması gerekiyor. Yani bu işi yapıyor dediğinizde o ürünün o işi yapabilecek nitelikte olması gerekiyor ve aynı zamanda da e, kalitesinin iyi olması gerekiyor. Eğer bunlardan biri sağlanmamışsa o zaman tüketiciye e, malı veya servisi aldığı yeri dava etme hakkı doğuyor ve e, malı veya servisi almadan önceki duruma e, geri gitmesi hakkı doğuyor.
Peki Şadiye Hanım, e, yanlış bir ürün aldık, e, yanlış sonuçlarla karşılaştık. Bu e, andan itibaren ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi e, günün sonunda aldığınız e, ürünün e, hatalı olup olmaması söz konusu. Eğer ürün hatalıysa ve siz kanun verdiği süre içerisinde, genelde bir ay oluyor, e, aldığınız yere haber vermişsiniz, o zaman ürünün tamir edilmesini istiyorsanız e, veya malın tamir edilmesini istiyorsanız size bu şansın verilmesi gerekiyor. Eğer geri verip paranızı almak istiyorsanız bu şansın verilmesi gerekiyor. Eğer e, Maddeyi satın aldığınız yer bunu kabul etmiyorsa, ürünü satın aldığınız yer bunu kabul etmiyorsa e, o zaman e, müşteri şikayet kurumları var. Oraya şikayet edebilirsiniz. Ombudsman dediğimiz kurumlar. E, baktınız ki bu da çözüm götürmüyor. O zaman e, tabii ki hukuki bir e, tas- tavsiye alıp haklarınızı arayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. E, çoğu insan şunu düşünüyor. Aa, işte gittim mağazadan aldım. E, ürün bozuk çıktı veya hatalı çıktı. Ben şimdi fabrikaya karşı mı e, dava açacağım yoksa aldığım mağazaya karşı mı açacağım? E, kanun bunu e, öngörmüş e, zamanında ve şey diyor, yani tüketicinin gidip e, fabrikayı bulması e, imkansız. Tüketici son aldığı e, kişiyi veya son aldığı e, kurumu e, dava etme hakkına sahiptir diyor.
Peki Şadiye Hanım, aslında bu çok önemli bir konu. Ee, sevgili Londra Mahallesi izleyicilerimiz gibi benim de çok merak ettiğim konulardan bir tanesi. Ee, sadece e, parayla değil, bir de banka kredi kartlarıyla alışveriş yapan insanlarımız var ve aynı zamanda e, banka kartıyla alışveriş yapıp istediği yine ürünle e, karşılaşmayınca yine ciddi sorunlar yaşayanlarımız var. Peki bu bölümden sonra ne yapmamız gerekiyor? Bu andan itibaren ne yapmamız gerekiyor? Etkiliyor mu bu?
Şimdi çok iyi bir konuya değindiniz. Ee, bazı tüketicilerin farkında olup bazılarının farkında olmadığı bir nokta var. Ee, tabii ki burada ben e, kimseye kredi kartı alması veya kredi kartlarını bol bol kullanması için e, veya e, zarara girmeleri için bir tavsiyede bulunmuyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum avukat olarak. E, bir ürünü veya bir servisi kredi kartıyla aldığınız zaman e, diyelim ki e, aldığınız kurum e, iflas etti. E, kredi kartına, kredi kartı şirketine dava açabiliyorsunuz. Yani kredi kartıyla aldığınız ürünler eğer hatalı çıkarsa, diyelim ki kredi kartıyla e, package e, tatil, paket tatil e, aldınız ve o paket tatilde sorun çıktı, e, ertelendi, gidemediniz. O zaman kredi kartı şirketin, kredi kartı şirketine diyorsunuz ki ben paramı geri istiyorum ve orada kredi kartı şirketi kanun önünde size tatili satan kurumla aynı e, hizada görünüyor. Ve eğer aldığınız kredi kartı aldığında aldığınız e, ürün veya servis yüz pound'dan fazla ve otuz binden azsa e, bu geçerli olabiliyor. Ve daha biz bunu böyle davalar çok yaptık ve kredi kartına mektup yazdığınızda kredi kartı genelde ödemeyi yapıyor ve eğer kendileri ödeme yaparlarsa o zaman e, tüketiciye malı veya servisi veren e, kurumun peşinden onlar gidiyor. E, bu maaş kartı, e, halkın maaş kartı dediği kart için geçerli değil. E, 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 İngiltere'de debit kart dediğimiz kart için geçerli değil. Fakat diğer Visa kartları için, American Express, diğer yani kredi kartı olarak nitelenen e, kartlar için e, geçerli bu.
Peki Şadiye Hanım, bu konu gittikçe ilgimi daha çok çekmeye başladı. Kendimden örnek vermek istiyorum. Diyelim ki bir ürün satın aldım ve bu ürün yüzünden incindim veya bir kaza geçirdim. Burada haklarım nelerdir?
Şimdi e, tazminat hukuku e, ürünün e, hatalı olduğu dolayısıyla e, gelen incinme, incinme konusunda tazminat hakkı doğuyor. Fakat burada e, tüketici yasasından farklı bir e, hak var. Şöyle ki bana fiziksel olarak incinme oldu çünkü ürün hatalıydı veya ürünün hatalı olması kazaya yol açtı ve ben incindim veya yaralandım dediğinizde direkt ihmalkarlık hukukuna, yani İngiltere'de negligence dediğimiz hukuk altında bakılıyor. Ve eğer ihmalkarlığı, yani e, ürünün hatalı olduğunu ve kazaya yol açtığını veya size incinmeye yol açtığını ispatlarsanız o zaman tazminat hakkı doğuyor. İsterseniz size birkaç örnek vereyim bizim e, geçmişte yaptığımız davalardan. E, bir tane müvekkilimiz altı yedi yıl kadar önceydi. Cadılar Bayramı'nda şey almıştı, yüz boyası almıştı yüzüne sürmek için. E, ve bayağı iyi bilinen bir e, dükkanlar zincirinden almıştı. Ve bu büyük bir alerjiye yol açtı yüzünde. Cildi soyulmaya başladı, kızardı, çok kötü oldu. Biz aldığı yeri dava edip kendisine tazminat aldık. Bir başka müvekkilimiz ise arabalarda bildiğiniz gibi şey var, kemerler, güvenlik kemerleri ve bu kemerde hata vardı ve hiçbir kaza olmadan, hiçbir durma olmadan kemer birdenbire kendisini çektiğinde müvekkili çok kötü bir şekilde e, incitmişti. E, öyle bir dava yaptık. Daha önce yine bir İngiliz şirketine karşı biz bir dava yapmıştık. Müvekkil oradan deri koltuklar almıştı ve deri koltuklar bütün ailede alerjiye yol açmıştı ve bayağı kötü bir e, sonuç doğmuştu. Yani aile bu alerjiyle bir yıl uğraşmıştı, ciltlerini çok kötü etkilemişti. E, diyelim ki araba aldınız, arabanın e, işte e, tekerleklerinde sorun var. E, ondan sonra veya e, buzdolabı alıp buzdolabı hatalı olduğu için evinde yangın çıkan insanlar var. E, böyle davaları biz yaptık. E, ürün kazaya veya incinmeye yol açtığında e, tazminat hakkı doğuyor ve bu tazminat hakkı e, sizin ürünü son aldığınız, biz ürünü son aldığınız yerden başlıyoruz. Eğer aldığınız yer daha sonra diyorsa ki ya bizim suçumuz değil, fabrikanın suçu veya işte bize Çin'den gönderen şirketin suçu, bu onların kendi aralarında halletmesi gereken bir şey. Tüketiciye yani müvekkile e, aktaramazlar bunu.
Şadiye Hanım, bu hafta da Londra Mahallesi izleyicilerine çok önemli bilgiler verdiniz efendim. Son olarak e, tüketici hakları hakkında neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Şimdi benim izleyicilere söylemek istediğim şu, yani tüketici hakları yasaya girmiş, yasanın belirlediği e, belirli haklar var ve tüketici olarak biz e, gerçekten e, kuvvetli bir durumdayız. Şöyle ki e, günün sonunda çok zor kazandığımız paraları verip eğer servis ve veya e, ürün alıyorsak e, bunun tarife ve kaliteye uyması gerekiyor. E, O yüzden de eğer bu konuda bir sorun yaşıyorsanız ilk olarak sizi ürünü veya servisi veren yere kontak kurun derim. Eğer sizi tatmin etmeyecek bir cevap alırsanız ondan sonra da hukuki e, kanallara başvurulmasını e, tavsiye ediyorum.
Şadiye Hanım, bu haftada vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, haftaya yeni konularla yine Şadiye Arslan Hanım'la birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Does it hurt when they ask for daddy? Hey, hey, now you live on your own. Hey, hey.